Ve adayların hafta sonu mesaisine geçiyoruz. İstanbul'da Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu arasında metro şaftına beton dökme polemiği vardı. Başkentin adaylarından Altınok ise C H P ve DEM'in Ankara için el sıkıştıklarını söyledi.
Olmayan işleri olmuş gibi algı oluşturmaklarda bunların üstüne yok.
İmamoğlu'nun metro vaatlerini yerine getirmediğini söyledi. AK Parti'nin projelerini de engellediğini iddia etti.
Sancaktepe'de metro tüneline hafriyat dökerek tarihe geçti.
Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum, Çankırılı Yarenler hemşeri buluşmasına katıldı. Gündeminde İmamoğlu yönetiminin metro vaatleri vardı.
İhalesini yaptığımız on metro hattının üçünü iptal etti. Ondan sonra da biz en fazla metro hattı, en fazla karayolu işi, en fazla yol kavşak işi yaptık diye pişmiş bir şekilde yalan söylediler.
Rakibi Ekrem İmamoğlu ise yeni doğan Söğütlüçeşme metro çalışmasına başlama töreninde konuştu. Kurum'un metro şaftlarına beton dökme iddiasına yanıt verdi.
Metro için açılan tünelleri kapatıyor. Yok öyle bir şey. Biz beş yılda tam altmış beş kilometre metro yaptık. Yani bizden önce yirmi beş yılda yapılan metronun yarısından fazla metroyu sadece beş yılda yaptık.
Ankara'da ise Cumhur İttifakı'nın adayı Turgut Altınok, C H P ve DEM Parti'nin başkent için uzlaştığını söyledi.
Vatanın üzerinde makam, mevki, koltuk hesabı yapanlara yazıklar olsun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve adayı Mansur Yavaş iki bin on bir yılından bu yana atıl durumdaki Altın Park Yüzme Havuzu'nun açılışını yaptı.
Bizler Ankara'mızı sporun da başkenti yapmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.